Engellisine en iyi teması yapan ailedir. Eğer siz o aileyi besleyemezseniz, o aileye destek vermezseniz dışarıdaki duvarın dışındaki halkadan asla ve asla bir fayda göremezsiniz. Tüm bu tespitlerimiz sonucunda en önemli projelerimizden bir tanesi Melekköy Projesi.
Melekköy projemize Beylikdüzü ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak son derece güçlü bir şekilde destek vereceğiz.
Bu nadir, çok fazla bilinmeyen hastalıkta sizlerin yanında olmak, size ve evlatlarınıza sahip çıkmak, destek vermek bizim yöneticiler olarak sorumluluğumuz. Melekköy projesi gerçekten harikulade bir proje. Bunun için her türlü girişiminizde yanınızdayız.